Evet, bugün Bulut'la baba oğul parka geldik. Bulut, nereye geldik? Parka geldik. Bugün parkta oynayacağız. Ormandayız bugün. Hadi bakalım, gidelim mi? Hadi bakalım. Şimdi bu da orman alanımız. Çok güzel yürüyüş parkurları var. Bulut'un çok sevdiği bir yer burası. Bulut, nasıl? Güzel mi babacığım? Güzel mi tatlım? El salla. Merhaba. Evet, şöyle yürüyüş parkurları. Çok güzel bir orman burası. Atatürk Orman Parkı. Evet. Bulut'la bugün salıncakta oynayacağız. Kaydırağa bineceğiz. Oyun alanlarında çocuklarla oynayacağız. Top oynayacağız, değil mi Bulut? Hadi bakalım. Evet. Bulut. Dur bakayım. Bulut, el salla. Merhaba de. Merhaba Bulut burada. Bak bana bakayım. Aferin sana. Bulut, uçak mı geçiyor? Uçak sesi geldi değil mi? Evet. Çok güzel buraları. Evet, hadi koşalım, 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 koşalım. Süper, bak burada bir çocuk da varmış. Merhaba. Merhaba. Parka yaklaşıyoruz şu anda. Ve burada uyuyan köpekleri görüyoruz Bulut, görüyor musun? Hava sıcak, güzel güzel uyuyorlar bunlar da. Serin yerde uyuyorlar. Gördün mü Bulut? Köpekler uyuyor burada. Evet, burada pikniğe gelenler de var. İnsanlar piknik de yapıyor burada. Tabii mangal yakmak yasak burada. En doğru olanı. Kahvaltılıklarını alanlar, çayını demleyip getirenler gelip burada piknik yapıyor. Ormanlar, ağaçların arasında gidiyoruz değil mi Bulut? Değil mi Bulut? Bulut, mutlu musun tatlım? Hadi el salla babacığım. Merhaba de. Evet, Bulut ne yapıyor bakalım burada? Bulut burada. Bulut geri gidiyor. Bulut geri gidiyor. Tatlım benim. Tatlım benim. Aşkım, nereye geldik biz? Parka geldik.